Merhaba Mert.
Merhaba arkadaşlar. Yeşil ve mavi yarışması oynuyoruz.
Biz yeşili bulma yarışması oynuyoruz değil mi Mert?
Bu, bu kuzey bay bay ma, kuzey bunu alacak, ben de bunu alacağım.
Arkadaşlar bakın yeşil de var, mavi de var.
Bu renkler de var.
Evet, o renkler de var. Alttan başlayıp sayabiliriz.
Evet.
Altta lila, pembe, turuncu, siyah, sarı, yeşil, mavi.
Dört, iki, bir. Mavi, yeşil.
Hadi sen say bakalım. Ama yeşili bul onun içinden bize.
Ayamıyorum ki ben. Bu.
Aferin sana. Ah, Mert, patiklerinde yeşil, üstünde yeşil senin. Hatta yatağın bile yeşil.
Anne ben bunu koymuşum ve bunları bulmuşum.
Aa, bulmuş bile Mert. Arkadaşlar bakın bakın. Tospik'i bulmuş Mert. Tospik'i bulmuş.
Bak anne bak sana kuzey bir tane şarkı söyle.
Anneciğim. Arkadaşlar yeşil bulma oyununun arasında biz ne yapıyoruz? Flütle mi çalıyoruz?
Evet.
Çok komiksin Mert. Ay Mert çok komiksin. Harika. Ben yeşil buldum. Öğretmenim. Öğretmenim ben yeşil buldum. Burada bir tane yeşil cep buldum. Bak ben bunu buldum öğretmenim. Yeşil top. Hadi sıra sende Mert, yeşil bul. Hadi bakalım.
Hmm.
Aa, Mert bak burada da yeşil var. Burada da yeşil var. Değil mi? Ama Niloya'nın üstünde yeşil yok.
Ben de geldim.
Mert.
Ben bir tane sen
Aa! <laughs> Yaşasın. Mavi bulmaya da Kuzey katılmış.
Anne basketbol yarış basket bu basketbol
Anneciğim.
mavi
basketbol basketbol
Süper.
Rockstar.
oyunu oynayayım mı evde?
Rockstar. Arkadaşlar şimdi tek tek biz inceliyoruz. Bakalım Kuzey'de maviye uymuş mu? Aa, mavi patikler, mavi şort, mavi tişört, mavi kulaklık, tenis, o da mavi ve oyuncak mavi.
Ben buldum bunu. Ben bunları buldum. Kuzey sen de şeyini
Mavi ama.
Bu da mavi arkadaşlar.
aldın.
Kuzey ne kadar çok mavi buldun.
Bak şuraya benim bulduklarımı buraya
Şuraya koyayım mı? Şimdi yarışma başladı. Mert'in buldukları da yerde.
bunun arkası mavi.
Bakın. Bunun arkası, bu da bir Batman telefonu mu?
Ben yeri gidiyorum.
Oo, ne güzelmiş bu Batman telefonu. Şahane. Mert de yere koymuş bütün yeşilleri arkadaşlar. Bakın bakın.
Ama
Mert hile yapmak yok Mert olsun.
benim aldığım eşyaları aldım.
Mert'ciğim.
Ya bu benim suyumu
Ay çok komiksin.
O
Tamam o zaman ben de bunu ben, ben gri, o zaman ben grisi götüreceğim.
Ama ama Mert, bir şey söyleyebilir miyim?
Küstüm.
Aa, kırıldı. Mert, biz ne oyun oynuyorduk ama Mert küstü. Ay.
Kuzey.
Küstü Mert arkadaşlar. Bakın ne kadar serin bir şekilde küstü Mert bize. Aa, Mert küstün mü? Mert çok mu tatlısın sen? Ay gördün mü şunu?
Ben bir sürü mavi şey buldum.
Ay çok tatlı bu. Bu çok tatlı bu. Bu çok tatlı bir çocuk.
Ben tamam.
Arkadaşlar mavi, mavi, yeşil. Oo, bakar mısınız?
Ben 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 bütün yeşili buldum.
Ay evet. Bakın bakın içeriden pati bile katılıyor.
Mert bak yeşil.
Aa, Mert yeşil, ona tak maskeyi.
Anne, anne dönüşümü bak, bak
Hadi dönüşümü başlat. İşte dönüşüm başladı arkadaşlar. İşte dönüşüm bu. Gördünüz mü?
Kenkende'ye tutup koyarak hepsini kadınlar.
Gördünüz mü arkadaşlar? Mert bize bir iki figür göster bakalım dönüşmek için neler yapmak gerekiyor.
Anne bu Baykuş kızın şeyi.
Öyle mi?
Evet.
Bakabilir miyim?
Baykuş kız bizim eve onlarına getirmiş.
Aa, ben hiç Baykuş Kuş'ta böyle bir şey görmedim canım. Ama bu kırmızı değil mi?
Kırmızı.
Ay, mavi başka ne var acaba? Ya da yeşil. Kuzey ne kadar çok şey bulmuşsun.
Ben yeşil bir sürü şey görüyorum ama hiç mavi şey göremiyorum.
Aa, bunun kafası yok. Bunun kafası kırılmış. No no, yazık olmuş buna. Bakın arkadaşlar.
Kaptanın polisli hasta.
Oo, çok güzel bir mavi. Pepe de mavi. Aa, bakın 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 otobüse. Önümden çekilin, ben mavi otobüsüm. Şahane.
Anne, anne, anne bir tane su tankı buldum.
Bakın direksiyon bile mavi. Su tankı buldun ama bana oradan yeşil göster.
Ama bu benzin onda. Bu, bu yeşil değil ki.
Onda yeşil yok.
Bunun
Mavi.
Şimdi sayalım mı? O mavi evet. Hadi sayalım. Kuzey kaç tane bulmuş?
bir. Aa, bir tane daha yeşil buldum.
Bir. Sen oraya koy. İki.
Aa, orada da bir tane
Üç, dört,
Üç.
yeşil var.
dört. Ay şunu da attım.
Dört.
Beş, altı, yedi, sekiz,
Beş. Altı. Yedi. Sekiz.
dokuz,
İki,
Dokuz.
on,
On.
on,
on bir,
On bir.
on bir,
On iki.
on iki,
Ay çok heyecanlandım.
üç,
On,
on dört, tenisle birlikte on beş.
on iki.
Ve, ve tabii ki Mert'in az önce kırdığı telefon on altı. Mert seninkini sayalım mı?
Kuzey kırdı anne.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Ben bir tane daha
on beş, on
On beş.
yeşil.
altı. Bununla birlikte on altı. Sen kaçtın Kuzey?
Benimki de on altı.
on altı çok. on altıya on altı.
Ay benim kulaklığım da var.
Ay evet.
Anne
Senin
On yedi.
yine minnacık zepyamızı buldum.
kulaklığın da var.
On yedi ben kazandım.
on yedi evet. Kuzey yarışmanın tabii ki birincisi arkadaşlar. Kuzeyciğim bu yarışmayı sen kazandın.
O niye ben kazanamadım?
Robotunla yarışmayı kapatmak ister misin?
Of!
Tamam.
Aç bakalım bunu. Mert sen doğuştan kazandın ama zaten. Sen benim birincimsin. Aa, bunun şeyi mi bitmiş? Pili mi bitmiş acaba?
Ben yere bırak bitmiyor.
Mavi. Hem de masmavi. Bakın bakın görüyor musunuz? Maviyle kapanışı yapıyoruz. Ta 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 tam. Oo, bunun sesi hiç çıkmıyor sanırım.
Artık bu bütün maviye yeşil.
Sesi, sesi karda buzulda hatırladım mı kar videosu?
Hayır bunları.
Gerçekten mi? Ay biz bunu kara mı çıkarttık?
Hatırladım kar videosunu.
Oo evet.
Meteor düşmüş şakası yapmıştım.
Evet, meteor düşmüş şakası yapmıştık. Mert'ciğim arkadaşlarımıza el sallar mısın?
Artık bunlar mavi değil.
Ne yaptın?
Evet, kendinize çok iyi bakın. Ama burada bir pati var ve size...
Hadi beni mahvetmiş.
Aa, her tarafını ıslatmış bu pati.
Banyoda.
Banyoda mı ıslatmış? Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Yeşili ve maviyi bulma oyunumuz burada sona erdi. Yarışmayı aslında Kuzey kazandı. Ama abi olarak birlikte kazandık dedi, değil mi Kuzey?
Ama ben kazanamadım maviyi ve yeşili.
Ay birlikte kazandınız. Mert, birlikte kazandınız. Bay bay yap sen Kuzeyciğim. Bize bakarak yap ama. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.